Selamlar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere simit tarifi verip fiyat karşılaştırması yapacağım. Bakalım bir tane simidi evde kaç paraya yapabileceğiz? Aradaki fiyat farkını gördükten sonra sipariş vermek yerine bu tarifle evde kendiniz yapmayı tercih edebilirsiniz. Tarif ölçülerini ve fiyat bilgisini açıklamalar kısmına ayrıca ekleyeceğim. Tarife geçmeden önce simit fiyatı ne kadarmış öğrenelim. Uygulamaya giriyorum. Evet, ilk 3 sıradaki simit fiyatlarına bakıyorum. 3,5 lira, 3,5 lira, 3 lira. En düşük fiyat 3 lira. Yani bütçemiz 3 lira arkadaşlar. Şimdi tarifimize geçebiliriz. Evet arkadaşlar, öncelikle 4 su bardağı unumu şöyle tezgahıma aldım. Kenarlarını açıyorum. Şöyle ortasını boş bırakıyorum. İçine bir paket kuru mayamı ekliyorum. 1 su bardağı suyumu ekliyorum. 1 yemek kaşığı şekerim var. Onu ekliyorum. 2 yemek kaşığı sıvı yağım var. Onu ekliyorum. 1 tatlı kaşığı tuzum var. Onu hamurumun şöyle kenarlarına ekliyorum. İçine direkt atmayacağım. 1 çay bardağı suyum kaldı. Bunun da birazını ekliyorum. Biraz hamurun kıvamına göre eklemesini yapacağım. Şöyle kenarlardan unu içeri doğru alıyoruz. Şöyle birazcık suyumuzu karıştırıyoruz. İçindeki maya ve su etkileşime geçsin. Yavaş yavaş hamurumu karıştırıyorum. Evet, belli bir kıvama geldikten sonra unumun tamamını suyumun içine ekliyorum. Bu aşamada birazcık daha suyumdan alıyorum. Bu şekilde yavaş yavaş karıştırıyorum. Çok cıvık bir hamur yapmayacağız. Simit hamuru birazcık sert kıvamda oluyor. O yüzden çok fazla cıvık bir hamuru yapmamaya özen gösterin. Suyu ununuzun kalitesine göre değişebileceği için yavaş yavaş kontrol ede ede ekleyin. Ve kalan suyumun tamamını ekliyorum. Toplamda bir su bardağı su artı bir çay bardağı su ekledim. Ve bu şekilde hamurum kıvama gelene kadar yoğuracağım. Evet, hamur ise kıvama gelmek üzere. Bütün hamuru topladım. Gördüğünüz gibi şöyle elime yapışmayan bir hamur oldu. Evet, hamurum kıvama geldi. Artık hamurum hazır. Hamurumun kıvamı yeterli. Gördüğünüz gibi şöyle hafif sert, ele yapışmayan bir hamur elde ettik. Tam da bu şekilde olmalı. Şimdi bunu fitillere ayıracağım. Öncelikle şu şekilde hamurumu rulo yapıyorum.
Ve porsiyonlama işlemini yapacağım. Şu şekilde bastırdım. Tüm yerler eşit olsun. Uç tarafları ince olmasın. Evet, rulomuz hazır. Şimdi bunları porsiyonlayacağım. Yaklaşık bir simidin 120 gram gibi bir gramajı oluyor. Şöyle bir tanesini tartıyorum. Evet, tam 120 oldu. Bütün hepsini porsiyonluyorum. Tüm hamurumu toparlıyorum. Yuvarlayıp şekil veriyorum. Hepsini porsiyonladım arkadaşlar. Şimdi bunları sırayla ince uzun fitil haline getireceğim. Üzerlerine az bir şey şöyle elimi yağlayıp şöyle üzerlerine birazcık yağ sürüyorum. Kurumaması için. Şimdi şöyle bir streç yardımıyla üzerlerini kapatacağım. Kurumasını engellemek için yapıyorum bunu da. Evet, hepsinin üzerine streç filmle kapladım. Şimdi bunu yarım saat dinlenmeye bırakıyorum. Evet, hamurlarımızı dinlenmeye bıraktık. Biz de bu arada susamlarımızı kavuracağız arkadaşlar. Tavayı ocağa koydum. Evet, altını açıyoruz. Ocağımızın ayarını kısık ayara getiriyoruz. Eğer çok açarsanız susamlarınız yanabilir. 60 gram kadar susamı ekledim. Şimdi bunu yavaş yavaş çeviriyorum. Ara ara sık sık çevirmeniz lazım. Yoksa susamlarınız yanabilir. O yüzden şu şekilde sık sık susamlarınızı çevirip kavurun. Evet, susamlarımızın rengi değişmeye başladı. Bu aşamadan sonra çok dikkat edin. Yanmasını engellemek için sık sık çevirmeye devam edin. Bakın renkleri dönmeye başladı. Ve mis gibi de susam kokuları gelmeye başladı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, susamlarım hazır. Hepsi kızardı. Bu aşamada ocağımın altını kapatabilirim. Gördüğünüz gibi hepsi mis gibi kızardı. Şimdi bunları soğuması için bir kaba alacağım. Şöyle bir tane kaba alıyorum. Şöyle yaydıktan sonra ve bu şekilde soğuması için bir yere ayırıyorum. Evet arkadaşlar, hamurlarımız hazır. Yarım saat dinlendirdik. Şimdi her yeri yağlayacağım. Ondan sonra da hamurlarımı tek tek burgu yapıp simit şekline getireceğim. Şimdi hamurlarımı kenara alıyorum.
Tezgahımı güzelce yağlıyorum. Bunu yaptığımda daha kolay şekilde hamurlarımı rulo haline getirebileceğim. Şimdi şu uç kısımlarına çok fazla dokunmadan ince uzun bir şekle getiriyorum. Şuraları birleştirirken lazım olacak. Ve hazır. Evet arkadaşlar, tüm hamurlarımıza şeklini verdik. Şimdi yarım su bardağı pekmeze bir bardak su ilave ettim ve şu şekilde sıvı hale getirdim. Şimdi bu hamurlarımızı pekmezli suyumuza bandıracağız. Daha sonra da susamlayıp tepsimize dizeceğiz. Şöyle suya atıyorum. Susamlarımızın içine atıyoruz. Tepsimize yerleştiriyoruz. Ve hepsini bu şekilde yapıyorum. Ve hepsini bitirdikten sonra şu şekilde elimizin yardımıyla birazcık hepsini genişletiyoruz arkadaşlar. Şöyle büyütüyoruz ve simitlerimiz hazır. Şimdi bunu yaklaşık 20 dakika kadar daha dinlenmeye ve mayalanmaya bırakıyorum. Isınan fırınımıza tepsimizi atıyoruz. Evet, yaklaşık 20 dakika kadar pişmeye bırakıyoruz. Fırınımızdan simitlerimizi alıyoruz arkadaşlar. Mis gibi piştiler. Evet arkadaşlar, simitlerimiz hazır. Tadıma geçmeden önce maliyet değerlendirmesine geçiyorum. Gördüğünüz gibi bir simit fiyatına yani 3 liraya toplamda 7 tane simit yapabildik. Toplam harcamamız 3 TL tuttu. Yani bir simiti evde yaptığımızda yaklaşık 45 kuruşa geldi arkadaşlar. Belki dışarıdan almak yerine siz de evde çok ucuza yaparsınız. Yapanlara şimdiden afiyet olsun. Şimdi tadıma geçiyorum. Böyle bir tanesini alıyorum arkadaşlar. Bakın şöyle mis gibi çıtır çıtır. Bir tanesini bölüyorum.
Bakın arkadaşlar, çok da güzel görünüyor. Dışarıdan aldıklarımıza birebir benziyor. Şimdi tadına bakacağım müsaadenizle. Çok güzel olmuş arkadaşlar gerçekten. Ben çok beğendim. Bir de şöyle peynirle deneyeceğim. Şöyle. Nefis olmuş arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğendiyseniz beğenip yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Karşılaştırmamı istediğiniz yemekler varsa yorumlar kısmına yazmanızı bekliyorum. Bir başka videoda görüşmek